İşte birlik tablomuz, işte beraberlik tablomuz, işte tek yürek, işte tek yürek, işte Türkiye. Evet, sizlere hitap ettiğimizde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli kürsüye davet ediyorum.
Büyük Türk milleti, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Sayın Başbakan, Ana Muhalefet Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, Sayın Genelkurmay Başkanı, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, bu mahşeri kalabalığı, yere göğe sığmayan bu izdihamı tazimle selamlıyorum. Yurdun her köşesinden gözü kulağı olan, burada olan kardeşlerimi bağrıma basıyorum. Heyecanınız güç veriyor. Nurlu geleceği